Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir tunus modeli yapacağız. Gerçekten çok hoş. Bu modeli birçoğunuz biliyorsunuz ama bazı bilmeyen arkadaşlar bana fotoğrafını attılar ve bazı yerlerde şaşırdığını ve ayrıntılı bir şekilde gösterilmesini istediklerini söylediler. Ben de şöyle ayrıntılı bir video çekmek istiyorum. Umarım istediğim gibi anlatabilirim. Umarım açıklayıcı bir video olur. Gerçekten çok hoş. Herkesin edinmesi gereken bir model olduğunu düşünüyorum. Yeleklerinizde, bebek battaniyelerinizde çok güzel olacağını düşünüyorum. Gerçekten de çabuk ilerleyen bir model. Hemen şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da gayet güzel. Hemen isterseniz yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, benim şöyle güzel, çok güzel bir pembe bir ipim var. Hemen tığımı da söylemek istiyorum. 4 numarada tığ kullanıyorum. Siz 3 numara tığ kullanırsanız daha iyi olur. Hemen sayılarını da vermek istiyorum. 10, 15, 25, 35 şeklinde zincirlerimizi çekiyoruz. Bu şekilde ilerliyor modelimiz, denk geliyor. Şu anda ben 15 tane çekeceğim ve modeli göstermeye çalışacağım sizlere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar, tunus işi bilen arkadaşlar muhakkak biliyordur. Hemen ilk sıramız bu şekilde. Hemen önümdeki zincire batıp ilmek toplayacağım. Tek tek tüm zincirlere batıyorum ve tığımı ilmek topluyorum. Biliyorsunuz ki bu tunus tığısı. Bunu tuhafiyelerden edinebilirsiniz. Bu şekilde eğer denemek amaçlı yapmak istiyorsanız normal tığıyla yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tabi silikon olmayacak tığınız. Silikon olunca biraz zorlanabilirsiniz. Silikon olmayan düz tığlarla yapabilirsiniz bunu. Evet, bu şekilde tek tek batıyorum ve tığıma ilmek topluyorum. Bir de en önemlisi arkadaşlar, burada ilmeklerimizi ilk 4-5 sıra sayalım. Kaç ilmek yaptıysak 15, 25, 35. Bazı arkadaşlar biliyorum Yamuluyor, kötü oluyor, denk gelmiyor diyorlar. Onlar genelde ya fazla ilmek atıyorlar ya da eksik ilmek atıyorlar. Evet arkadaşlar, tüm ilmeklerimi topladım. Yine bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane ilmeğim var. İlk ilmeği tek çıkarıyorum. Daha sonra 2, 2 ilmeklerimi kapatıyorum. Bu sıramız bu şekilde. Daha sonra modelimizi yapmaya başlayacağız. Aslında modelimiz çok basit bir model. Sadece başlangıç ve sonunu iyice kafanızda oturtmanız gerekiyor. Başlangıç ve sonunu kafanızda oturtursanız modelimiz inanılmaz kolay. Hemen ben zaten size ipuçlarını da vereceğim. Bu şekilde arkadaşlar ilk sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sıramızda bakın şu ilmeğe hiç karışmıyorum. Şu iki ilmeği aynı anda alacağım. Şu şekilde. İki ilmek aynı anda aldığımız için bir ilmek arttırmamız lazım. Bakın şu şekilde değil de tığımı şu şekilde tırnağımla da tutuyorum ki bu ilmeğim kaçmasın. Daha sonra yine iki ilmek alıyorum. Yine ilmek alıyorum tığımı arttırmak için. Daha sonra yine 2 2 bu şekilde ilmek topluyorum. Tığıma ip dolayarak. 2 2 topluyorum. Sonuna kadar bu şekilde 2 2 gidiyorum. Şimdi bu bölümde bakın 2 tane ilmeğim kaldı. Yine ilmek aldım tığıma, sadece birine. Şöyle biraz yaklaştıralım. Sadece bakın ilmeğimi tekrar ipimi tekrar tığıma doladım. Tek ilmeğe batıyorum. Tek ilmeğim kaldı. Ona da tığıma ip dolamadan batıyorum. Bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Biraz yavaş anlatıyorum ki bir yerini kaçırmayalım diye. Tekrar önce bir ilmek, daha sonra iki ilmek. Çıkışlarımız aynı. Kapatışımız, yani ilmekleri kapatışımız aynı. Bu şekilde. Bakın bir sıramız unutmayalım bu şekilde olacak. Şimdi ikinci sıramızı hemen göstereceğim. Bu şekilde olacak.
İki sıra şeklinde oluyor modelimiz. Ama işte bazı arkadaşlar sıraları şaşırabiliyor. Evet, bu sıramız bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar bu sırada şimdi bizim amacımız, önce bir anlatayım ben. Bakın şunlar birleşik V şeklinde. V şekillerini şu şekilde toplayamayız. Bizim amacımız şu ayrıkları birleştirmek olduğu için zaten sıralarda görürsünüz. Bakın şöyle önünüze V geldiğinde anlayın ki bir ilmek alacaksınız. Ama şöyle gelirse iki ilmek. Şimdi bakın bu sıraya geldim. Tek ilmek alıyorum. Hiç başını dolamadım tığımı. Daha sonra bakın buralar da çok önemli. Bakın şuraya gizlendi mesela. O gizlenmiş yeri görmeyenler buradan alıyor. O yüzden şunu alacağız. Bakın yine dolamadım başına. Bu sırada bir tane tek alıyorum. İki tane şu şekilde çift alıyorum. Dolamıyorum tığımın başını. Daha sonra dolamaya başlıyorum. Ve bakın ayrı, yani V'leri bir almıyorum. Şu ayrık olanları beraber alıyorum. Topluyorum. Yine burada başımını doluyorum tığımın. Bakın yine buraya kaçtı. Çok minik olduğu için görünmüyor. Bakın şu şekilde şöyle çift çift toplamaya başlıyorum artık. Sonuna gelene kadar çift çift topluyorum. Bakın ayrık olanları topluyorum. V olanları aynı anda toplamıyorum. Bakın burada da sonunda bir tane kalacak. Bakın sonunda bir tanem kaldı. Tekrar tığımın başını doladım. Tersten doluyoruz tabi. Hemen ilmek topluyorum tekrar. Bu sıramızda bu şekilde olacak. Yine aynı şekilde önce bir, daha sonra 2, 2, 2 şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet. Bakın zaten modelimiz ortaya çıktı. Hemen yine bir üst sırada ilk sırada yaptığımız gibi 2 2 toplayacağız. Bakın. Burada ayrılmış gördüğünüz gibi. Nasıl anlatayım şimdi? Bakın. V var burada. Bu yüzden ikisini alamayız. Şu şekilde. Şu şekilde 2 2 toplayacağız.
Başını doluyorum. Bakın iki tane ayrı ayrı 2 2 alıyorum. İlk sırada yaptığımızın aynısını yapıyorum. Aslında kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Ama aslında herkesin takıldığı nokta burası zaten. Bazıları diyor evet ben ezberliyorum ama yarıda örgümü yarıda bıraktığımda sıra tek mi alacaktım, çift mi alacaktım onu bilemiyorum diyor. Aslında orayı birkaç sıra yaptıktan sonra zaten ezberliyorsunuz. İlk bakışta görüyorsunuz zaten ne yapmanız gerektiğini. O yüzden bu videoyu dikkatlice izleyin. İlk birkaç sıra videoya bakarak yapın. Ondan sonra siz zaten alışacaksınızdır. Bakın yine iki tane kaldı. Başını doladım. Şu iki taneden sadece birini alıyorum bu sırada. Şu şekilde. En sonuncuyu başını dolamadan aldım. Bu şekilde. Şimdi yine aynı şekilde 1, 2, 2 geri çıkıyorum. Zaten siz de göreceksiniz modelim hemen ortaya çıktı. Videoda genelde elimi sıkıyorum. Bir türlü aşamadım bunu. Ama siz elinizi ne kadar bol tutarsanız sizin için o kadar iyi. İşte arkadaşlar modelimiz çıktı. Çok da <laughs> güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyor modelimiz. Hemen yine bakın. Şurada gördüğünüz gibi V'miz var. Hemen önümüzde V varsa tek alıyoruz. Normal şu şekildeyse, yani şu V'yi gördüğünüzde anlayın ki tek alacağız. Bakın tek alıyorum. Daha sonra çift alıyorum. Başını dolamadan yaptım bunları. Daha sonra tığımın başını dolayarak bu şekilde devam ediyorum. Bütün sıralarımız bu şekilde. Bu sırada sonuna bakın. Burada mesela görünmüyor. Aslında bakın şurada bu kaçıyor hep. Bazen göremiyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> yanlış ilerliyor. Umarım inşallah ayrıntılı bir şekilde anlatabiliyorumdur. Çünkü anlatamamak <laughs> istemiyorum. Kafanızı karıştırmak da istemiyorum. Bakın bu bölümde de bir tane kalıyor sonda. O bir taneyi de yine aynı şekilde topluyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Eğer takıldığınız noktalar olursa da bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.